Damların örtüsüydü özlerin kuvası, samanlı çamurudu evlerin suvası, köyün içindeki lalek yuvası, bozuldu mu duruyor mu bilmiyom. Alaca üzümler vardı, erken yiterdi, bazı yerlerde üç gül biterdi, koyun pınarında keklik öterdi, şimdi seslerini duyan var mı bilmiyom. Koyun kuzu gütmek için yapılırdı dinekler, bostan kavun yerken birikirdi sinekler, büvelek tutardı yazın inekler, şimdi ahırdan çıkıyor mu bilmiyom. Çocukları belerlermiş sıkı sıkı beşya, davetli gelene atarlarmış döşya, motor yokmuş yükü yüklerlermiş eşya, öte dünyada hakkını öderler mi bilmiyom. Hatip Hoca verirmiş dini emiri, çoğumuzun köyde geçti ömürü, tezzek yakardık bilmez idik kömürü, şimdi yapma yapan var mı bilmiyom. Bazen ister insan o günleri görmeyi, ahıra girip de inağa saman vermeyi, tezzek yapma bir de kuru kermeyi, yakmak için eve koyan var mı bilmiyom. Abdest alırlardı ırbığınan sulukta, kıran grip olmuş tavuğunan culukta, kuru pendir olurdu deriden tulukta, zahmetliydi, yapan var mı bilmiyom. Tarla sürmek zor olur geçirirsen tavını, tilkiler köye inmiş yok mu yapan avını, bekmezi, eşkisi, bulgur pilavını, kaynatıp da yapan var mı bilmiyom. Gün dönünce otlar sararıp solardı, köylü imece gider nohut pakla yolardı, dükkanın kapısına herkes dolardı, toplanıp da bir araya gelen var mı bilmiyom. Sonbaharda zepselere kırağı düşerdi, Almancısı gelenler bir ay şişerdi, güz ekmeği idilir, kömbe pişerdi, gene aynı düzen var mı bilmiyom. Kafamız kel değil uzun saçlıydı, yolumuz asfalt değil kumlu taşlıydı, camiye gidenlerin hepsi yaşlıydı, şimdi gençler gidiyor mu bilmiyom. Yakacak kestirirlerdi motorlu hızara, vagona dolarlardı gitmek için pazara, son durağımız olan yalnız mezara, hazırlık da yapan var mı bilmiyom.
Ala inek çoğalmış sığıra katılmaz, yaylak işsizleşmiş gayrı yatılmaz. Bizim köye ilkbaharda çatılmaz, suyundan mı huyundan mı bilmiyom. Pancarın yaprağından pişer mi pezzik, birbirimizin kıymatını ölmeyince bilmezdik. Üç kişiden fazla bir araya gelmezdik, huyundan mı suyundan mı bilmiyom. Zamanın fitnesi para ile maldır. Son vasıtamız nasipse tabut ile saldır. Kışın namaza başla, yazın ise kaldır. Malımızda bereket olur mu ki bilmiyom. İnsanları küçük görüp lağap takarsak, birbirimizin malına hasitlikle bakarsak, canlı böcek demeyip hışırları yakarsak, Allah bize yağmuru verir mi ki bilmiyom. Halı kilim yoğdu, muhtaç idik hasıra, krem falan bulunmazdı elindeki nasıra. Cenab-ı Allah bir surede yemin etmiş asıra, hakkı sabrı tavsiye eden var mı bilmiyom. Bomboş kalmış bizim köyün dağları, harap olmuş bütün üzüm bağları, mezar dolmuş ibret alsın sağları, bu dünyada temelli kalan var mı bilmiyom. Hep dünya malına çalışıyor, ölüm gelmiyor akla. Sen iyilik yap karşılığını akla. Sen iyilik yap karşılığını ahirete sakla. Bazen de kuru soğan pakla. Etten iyi diyorlar, doğru mudur bilmiyom. Sular artık çekilmiş, az yağıyormuş yağmur kar. Söylenecek çok ama diyeceğim bu kadar. Sözüm yabana demem, yabanda da insan var. Çobanların kulağı çınlıyor mu bilmiyom. Hakkınızı helal edin bu şiirin yazarına. Ağaç dikmişler bizim köyün mezarına. Perşembe günü Ortaköy'ün pazarına motorunlan giden var mı bilmiyom. Adım Hayati, Hacı Yusuf babam. Samanlıkta kaldı dırmığım yabam. Kiminiz köylümsünüz, kimi akrabam. Gerçekleri söyledim mi bilmiyorum.